Efendi Hazretlerimizin sohbetlerinin el yazma sohbetlerinden efendim bak sekiz yüz elli yedi sayfa, hatta sekiz yüz seksen sayfa, sekiz yüz seksen sayfa. Satır satır şu kör gözlerimle, dürbünlerle, büyüteçlerle yaptım. Dördüncü cilt çıktı, daha altı cilt var. Hanım hocalar çok hizmet ettiler. Allah sahiplerini meşgul eylesin. Şu anda bu sohbetler bu hanım kardeşlerin yazmalarıyla, hizmetleriyle, el yazmalarıyla vesaireyle bugüne geldi. En nihayetinde Ahıska'da güzel bir hizmet yapıyor, size sunuyor. E Allah hepinizden razı olsun. Şu anda bu kitap kimin evinde varsa Tirmizi Hazretleri ne buyuruyor? Men kâne fî beyti hâzel kitâb fekâne mâ fî beyti nebiyyün yetekellemu. Kimin evinde bu Tirmizi kitabı varsa sanki evinde Peygamber Zişan konuşuyor. Tabi kitap durduğu yerden konuşmaz, okursan. Ben de diyorum ki kimin evinde bu kitap varsa sankisi fazla, kesinlikle Mahmud Efendi kuddisesirruhu Müceddit Gavs Hazretleri onun evinde sohbet yapıyor. Ama tabii ki rafta kalırsa değil, tabii ki önünü açıp çoluk çocuk oturalım. Yavrularımız, Mahmud Efendi Müceddidimiz, Gavsımız Hazretleri dünya ahiretimizi kurtarmak için bize neler anlattı. Bir on dakika, on beş dakika Ruhulfurkan okuyalım, on on beş dakikada oturalım, sohbetlerden okuyalım. İşte bu size arz ediliyor. Bugün gelmiş sekiz yüz seksen sayfa bir cilt ya. Çok da güzel kağıda basıyorlar. Allah razı olsun, hakkını veriyorlar. Allah işlerini rast getirsin. Amin.